Koreografi, tribünler, keyifli bir atmosferle karşı karşıyayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Heyecanlı taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor.
Fenerbahce against Turkey.
Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Ve başladık. Fenerbahçe Türkiye'ye karşı. Gavi. Aradan bir pas. Pas isabetsiz. Sol kanattan güzel koştu. Cole Palmer aldı topu. İlginç bir top geldi. Fırsata dönüşebilir. Kurtulmayı başardı. Şut şansı. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü. Geldi gol! Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Fenerbahçe bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Sol kanada oynadı. Hedefini bulamadı. Koridora yolladı. Lionel Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Cole Palmer'da şimdi top. Önünde bir boşluk buldu. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Vitinha. Riskli bir pas. Çok önemli bir müdahale. Yaratıcı bir pas deniyor. Ve pasa müdahale geldi. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Etrafında kimse yok. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Şimdi içeri kaçabilecek mi? İlerliyor. Kayarak ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Takım için on bir metreden müthiş bir fırsat. Fark açmak istiyorlar. Direkten dönüyor. Ve kaçırdı.
Daha iyi bir penaltı fena olmazdı. Ama kafalarını dik tutup maça devam etmeleri gerekiyor.
Rodri kale vuruşunu yakaladı. Palmer sol kanatta tam gaz ilerliyor. İlerleyecek bir yol buldu. Müthiş kafa. Etkileyici bir gol. Fark iki. Onlar için her şey yolunda. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğer
Kaleciyle karşı karşı ve vurdu. Ve top ortada. Sert bir vuruş.
köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Palmer topu uzaklaştırmak için olay yerinde.
Maalesef kaçırıyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Güzel bir top.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Messi. Vitinha. Cole Palmer'da şimdi top. Boşluğa doğru oynadı. Ve müdahale geliyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Geçit vermiyorlar. Yani bu da bir seçenek. Düdük çaldı. Faul. Van Basten hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı.
Şimdi hakeme deneyecek bir şey yok. Daha önce uyarmıştı.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Kevin De Bruyne de şimdi. Top şimdi Lionel Messi'de. Lionel Messi topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Can sıkıcı bir durum. Top Lionel Messi'de. Aradan gönderiyor. İlerliyor. Orta geliyor. Devre arasına son beş dakika. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Şimdi Cole Palmer. Geçmeyi başardı. Bakalım ilk kim yetişecek? Şansını deniyor. De Bruyne. Önemli bir müdahale. Vitinha. Ve top ortada. Şimdi Vitinha. Güzel bir pas geldi. Tam da istediği yerde. Güzel bir boşluk yakaladı. Büyük şans. Topa doğru yarış başladı adeta.
Two added minutes has been indicated.
Kolo Muani. Cole Palmer aldı topu. Vites yükseltiyor. Tehlikeli an bitirebilecek mi? Attıkça atıyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Harika. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Bunu kim tahmin edebilirdi ki? İki takımın arasındaki uçurum daha da açılacak gibi görünüyor.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Türkiye maçı kontrol eden taraf üç sıfır.
Substitution for Fenerbahce, number four, Alexander Arnold. Number seven, Vitinha. Number eighteen, coming on the field, number fifteen, Akanji.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz.
Number nine, Son Heung-min.
Van Basten topa sahip.
Number nineteen, Ronaldo.
Yakınında rakip yok. Kurtulmayı başardı. Şahane bir müdahale. Tehlike şimdilik geçti. Güzel sıçradı. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Pasını verdi. Çok iyi düşündü. Denemek istiyor. Ve şut! Top ağlarda. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Güzel mücadele etti. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kolo Muani. Güzel işte şans. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Arka direğe orta. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Türkiye pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Van Dijk. Tehlikeli bir pas. Kylian Mbappe kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Fabian Ruiz. Fenerbahçe topu tekrar alıyor. Ve müdahale geldi. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Takım arkadaşını yolladı. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Pas yerini bulamadı. Defansın arkasına kaleyi deniyor.
Kylian Mbappe aldı topu ve istedikleri olmuyor. Açık bir faul.
Substitution in progress.
Fabian Ruiz mücadeleden galip. Şut, şut çekiyor. Ve top ağlarda. Yine yeteneğini konuşturuyor. Çarpıcı bir gol.
Tereyağından kıl çeker gibi. Üstün bir performans.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Muhteşem. Deniyor. Ve golü önlemeyi başarıyor. Kullanacakları ikinci korner bu. İstediğini yapamadı. Ani bir kontratak şansı. Takım arkadaşını yolladı. Sıyrılabilecek mi? Kaleyle karşı karşıya. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Şut deniyor. Van Basten! Gol, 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 gol! Van Basten harika bir gol!
The goal scorer for Fenerbahce after seventy-four minutes is
Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Bunlar prova edilmiş.
number ten, Marco Van Basten.
Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Marco Van Basten.
Fenerbahçe mücadeleye tutunmak için çabalıyor.
Marco Van Basten.
Hala bir şeyler olabilir.
Substitution.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Van Basten iyi vurdu. Top ağlarda.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Fenerbahçe maça dönmek için büyük bir adım attı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Güzel bir müdahale. Top boşta kaldı.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Kim Min-jae serbest vuruş kullanacak. İstediğini yapamadı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İyi okudu. Etkili bir hamle. Savunmadan hücuma hızlı bir pas gönderdi. Heung-min Son'da top.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
İlerlemenin yolunu buldu. Out. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Etrafında kimse yok. Kurtulmayı başardı. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Şansını deneyecek.
There will be five minutes added time.
Ah, başarısız bir deneme. Daha iyi paslar gördük. Diogo Costa uzun oynadı. Hedefini bulamadı. Umut vadeden bir pozisyon. Top açıkta kalıyor. Sola oynadı. Ito. İlginç bir top geldi. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Türkiye rüya gibi bir başlangıç yaptı ve ilk denemesinde golü buldu. Onlar için güzel bir özgüven kaynağı oldu ve bu avantajı kullanarak güzel bir sonuç elde etmeyi başardılar.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi Harika bir maç bizleri bekliyor. Yüksek statüye ulaşmayı hedefleyen bir takımın gayretini izleyeceğiz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Galip gelirlerse hedeflerine ulaşacaklar.
Fenerbahce against Turkey.
Başarabilecekler mi sorusu zihinlerde yankılanıyor. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek.
Müsabaka başladı. Fenerbahçe Türkiye'ye karşı. Türkiye bugün kazanı çıkıyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Mükemmel bir başlangıç yapıyorlar.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor. Bütün belirtiler ortada.
Karmaşık bir taktik değil ama çok iyi değerlendirdiler.
Ceza sahasına böyle bir top gelince işi tamamına erdirmek şart tabii.
Kaleye! Kusursuz bir gol! Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç.